Günün sonunda dünyanın her yerinde anlaşılacak duygular, hissedilecek şeyler var hikayenin özünde, merkezinde. Evet, aslında anlatılan şey birbirine iki uzaylı kadar yabancı karakterin dostluğunu görüyoruz. Bir kere zaten onların dostluğunu izlemek bize iyi hissettirecek. Biz uyarlarken şuna dikkat ettik. Zaten zor olan kısmı oydu. Mevcut bir hikayeyi paramparça edip bambaşka bir şeye çeviremezsiniz. Onun kendi kodlarına uymak zorundasınız ama bu hikayeyi anlatacağınız insanları da tanımanız gerekiyor. Biz bu ülkede yaşayan insanlara bunu nasıl daha iyi anlatabiliriz gibi bir kodla sürekli davrandık. Özüne zarar vermeden onun duygusuna aykırı yeni şeyler de eklememeye özen göstererek aslında çalıştık. Bizim filmimiz orijinalinden birazcık daha eğlenceli, orijinal filmden. Şeyin dozu biraz daha fazla bence.
Komedi.
Komediden ziyade bir şeyi izlerken iyi hissedersiniz ya, yüzünüz istemeden tebessüm eder. Bu duygu bizde daha fazla olduğunu düşünüyorum ben orijinal filminden, orijinal hikayeden farklı olarak. Cümlenin böyle bitmesi çok garip oldu, değil mi?
<laughs> Özellikle
Meğer cümle orada bitiyormuş.
<laughs> Tabii tabii, meğerse.
Orada nokta varmış meğerse. Ve ben bunu anlamadım, kusura bakmayın.
Okuma provasında da biz aynı gülümsemeyi, hatta bazen kahkahalarımızı tutamadığımız zamanlar oldu. Bayağı yani keyifliydi okuma provaları da.